elli yedi saniyeymiş.
Ne diyorsun Ömer? Ne elli yedi saniyesi?
Yüzbaşı demişti ya kırk beş saniye diye. Baktım Cemil abi elli yedi saniyeymiş.
Televizyona bile çıkarsınız. kırk beş saniyeliğine kahraman olursunuz. kırk beş saniyeliğine. Annenizin gözü yaşlı, hüngür hüngür ağlıyor kadın. Ama ağzında bir cümle, tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. UYURSAN ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. Sen uyursan herkes ölür.